Seyirciler, burası Florya'da bulunan İstanbul Akvaryum. Dersimiz Scuba. Hocamız da dalış eğitmeni Korhan Güler. Hazır mıyız hocam?
Hazırız. Hadi dalalım.
Buradan girelim hemen.
Hemen.
<laughs> Dalışı su altını diğer şeylerden farklı kılan ne?
Bir kere dalış bir performans sporu değil. Yani diğer branşlara nazaran içinde hırs yok, mücadele yok. Tamamen dingin bir spor. Bu yüzden insanları dalışa davet ediyoruz. Bir de yani birazdan göreceksiniz, inanılmaz zevkli köpek balıklarıyla dalış yapacağız. Orfozlar, vatozlar. Yani her zaman belgesellerde izlediğiniz şeylerle scuba sayesinde dalış yapabiliyoruz.
İnsanlar yüzyıllardır dünyanın çeşitli yerlerinde nefes tutarak dalmayı uygulamışlardır. 5000 sene öncesine dayanan bu merak ve keşfetme arzusu insanoğlunu okyanus tipleriyle tanıştırmış, geliştirilerek bugünkü halini almıştır. Su altına dalmak, nefes tutarak serbest dalış, skin dalış, çan dalışı, satıhtan destekli veya kasklı dalış, saturasyon dalışı ve scuba dalışı olmak üzere 5 ana metotla yapılabilmektedir. Biz bugün size uluslararası platformda scuba dalışı denilen alet destekli dalışı anlatacağız. Dalıcı tarafından taşınan sıkıştırılmış hava veya gaz karışımlarıyla dolu bir tüple yapılan scuba dalışının geçmişi ise 1908 yılına kadar uzanır. O günden bu yana her geçen gün biraz daha geliştirilen bu dalışın da açık ve kapalı devre olarak iki temel prensibi vardır. Açık devre, sportif dalışlarda kullanılan, çıkan bütün havayı suya bırakan bir sistemdir. Kapalı devre ise atılan hava karbondioksidi temizleyip tekrar oksijen ekleyerek geri verir. Scuba yani tüplü dalış dünyanın en olağanüstü keyiflerinden biridir. Ancak mutlaka özel bir eğitimden geçilerek yapılmalıdır. Eğitimsiz dalış çok tehlikeli olabilir. Türkiye'de ve dünyanın her yerinde bu eğitimleri yetkili kuruluşlardan almak mümkündür. Peki biraz malzemelerden bahsedelim istersen.
Regülatörümüz iki kademeden oluşuyor. Birinci kademe tüpten gelen yüksek basınçlı havayı düşük basınca indiriyor. Düşük basınca indirdikten sonra birinci kademe ikinci kademeye havayı ortam basıncında gönderiyor. Bu istek valfli regülatörler. Yani biz ne zaman nefes almak istersek o zaman bize nefes veriyor. Yani sürekli nefes verme, hava verme söz konusu değil.
Ne zaman nefes almak istersek şu ortamdaki gibi, yani suyun altında hiçbir fark yok. Şu ortamda nasıl nefes alışverişi yapıyorsak bu regülatör sistemiyle aynı nefes alışverişini yapabiliyoruz. Şu şekilde MAPS dediğimiz bir kısım var. Zaten burada gördüğünüz gibi dişlikleri var bunun. Dişlerimize oturtuyoruz. Oturttuktan sonra dudaklarımızla bu MAPS'ın etrafını kapatmamız gerekiyor. Çünkü su girmemesi için suyun altında. Oturttuktan sonra ya birazdan şimdi göreceksiniz şu ortamda nasıl nefes alışverişi yapıyorsam aynısını regülatörle de yapacağım. Tüpten gelen yüksek basınçlı havayı BC'mizin içine, yani 150 kontrol cihazımıza doldurmak için bir hortum daha var regülatör sisteminde. Şişirme butonu, gördüğünüz gibi zaten BC şişiyor.
Bu suda havada kalmayı mı sağlıyor?
Suya atladığımızda rahatlıkla suyun dışında kalabiliyoruz. Tamamıyla şişirdiğimizde. Dalışa geçmek istediğimizde de boşaltma butonuna basıyoruz. Şu butona bastığınızda BC'nizin içindeki hava boşalıyor ve yavaş yavaş dalışınıza geçiyorsunuz. Bir de gauge'imiz var. Bu gauge suyun altında bize ne kadar havamız kaldığını gösteriyor. Genelde 200 barla dalışa başlıyoruz. 50 bara geldiğimizde de her zaman rezerv havayı içinde bırakıyoruz. 50 bara geldiğimizde de dalışımızı artık yavaş yavaş bitiriyoruz. Yukarıdaki kısımda derinliğimizi gösteriyor. Şu siyah olan çubuk olduğumuz derinliği, yani 12 metrede dalış yapıyorsak 12 metreye geliyor. Hemen şurada da bir tane kırmızı ince çubuk var, onu da görüyorsunuz. Bu siyahla beraber hareket ediyor. En derin yerde kalıyor. Dalıştan çıktıktan sonra maksimum kaç metreye daldığınızı bu kısa kırmızı çubukla da görebiliyorsunuz.
Bir de özel bir kıyafet giymemiz gerekiyor tabii ki. Bu üşümemek için mi yoksa başka amacı var mı?
Bunlar neopren elbiseler. Yani elbisenin de çalışma prensibi şu. Bu elbiseler içlerine bir kere su alıyorlar. İçine su aldıktan sonra ince bir tabakayla, vücut ısısıyla dengeliyorlar o suyu ve bizi dalışta yaklaşık 30 dakika 40 dakika üşümeden dalış yapmamızı sağlıyor. Bu 20-25 derecelerde. Daha sıcak sularda şu kol kısmı olmayan, bacak kısmı olmayan şortiler var, onları kullanıyoruz. Daha soğuk sularda yarı kuru elbiseler ve tam kuru elbiseleri kullanıyoruz. Suyun altında maalesef çıplak ayakla hareket edemiyoruz. Üzerimizde çok ağır ekipmanlar var. Kurşun ağırlığımız, yani toplamda 15 kilolara kadar varan bir ağırlıkla mücadele ediyoruz. Suya karşı da sürekli direnç uyguladığımız için çıplak ayakla maalesef ilerleyemiyoruz. Bunun için büyük palalı paletlere ihtiyacımız var. Bu paletlerle rahatlıkla ilerlememizi sağlayabiliyoruz. Arkası açık paletler patikle beraber giyilen paletler. Soğuk sularda yine ayak, benim de ayağımda görüyorsunuz. Soğuk sularda ayak üşümemesi için patikli paletleri tercih ediyoruz. Daha sıcak sularda arkası kapalı paletler var. Yani hemen hemen herkesin kullanabileceği paletler. Onlarla da yine dalış yapılabiliyor.
Heyecan bizi bekliyor. Akvaryuma köpek balıklarının yanına dalmaya gidiyoruz. Sizi de bekliyoruz.
All the oceans and sea in the world. And at the moment, we are keeping more than 1,500 different species with more than 50,000 different animals from Philippines, Sri Lanka.
İstanbul Akvaryum'da bütün okyanuslardaki canlı türlerin çoğunu bulunduruyoruz. Şu anda 1500'den fazla canlımız bulunuyor. Genellikle dünyanın her yerinden canlılar burada toplanmış durumda.
Any kind of sharks can be dangerous in any moment.
Akvaryumumuzda 40'tan fazla köpek balığı çeşidi ve 60'tan fazla köpek balığı var.
You just need to know how to behave with them,
Her canlının ve her köpek balığının yaşam alanına girdiğinizde risk vardır.
how to take care of them, to minimize the risk to work with them.
Riski minimize ederek hem önce kendi güvenliğimizi sağlıyoruz hem de balıkları hiçbir şekilde rahatsız etmeden günlük kontrol ve yemleme işlemlerini yapıyoruz.
And we have more than 40 different species of sharks, and we have around
Evet, artık hazırlıklar tamam. Peki başka bir şeye ihtiyacımız var mı? Bir kemer var burada. Bu ne işe yarıyor?
Evet, ağırlık kemerimiz var. Temelde prensip şu, ağırlığımızın onda birini alıyoruz. Atıyorum ben 100 kiloysam onda biri 10 kilo. Üzerimde 5 milimlik ıslak elbise varsa artı 2 kilo. Yani 12 kiloyla ben rahatlıkla dalış yapabiliyorum. Sizin de kilonuza bakarak bu şekilde ayarlayacağız.
Peki suyun altında nasıl anlaşacağız? Bir sıkıntı olduğu zaman bazı işaretleşmeler var değil mi? Meşhurdur bu.
Evet, o okey işaretimiz.
Başka ne gibi işaretler var?
Temel işaretlerden bahsedelim. Az önce gösterdiğiniz gibi bu işaret okey işareti. Okey işaretinden sonra problem. Eğer herhangi bir probleminiz varsa, mesela kulak eşitleyemediniz. Önce problem olan bölgeyi gösteriyorsunuz. Ondan sonra problem var işareti yapıyorsunuz. Bunun yanında hava soracağım size suyun altında. Kaç havanızın kaldığını bana söyleyeceksiniz. Bu 100 hava demek. 200 havayla gireceğiz içeri. Yaklaşık bir 20 dakika sonra 100 havalara düşmüş olacağız zaten. Bu 100 hava demek. 100'ün üstünü 120 olarak gösterebiliyorsunuz. Yine 100'ün üstündeyseniz okey verebilirsiniz eğitmeninize. Eğitmen anlar zaten havayı sorduktan sonra kaç havanız kaldığını. 100'ün altında da bu 50 demek. 50'nin üstüne de mesela 70, 80 bu şekilde gösterebilirsiniz. 50'nin altına düştüğünüzde, yani bu her zaman bizim rezerv havamız, tüpün içinde 50 havamızı tutuyoruz. 50'nin altına düştüğünüzde 40, 30 şeklinde gösterebilirsiniz. Ama prensip olarak 50'yi her zaman tüpümüz içinde bırakıyoruz. Bu şekilde dalışımızı bitiriyoruz.
Bunun dışında başka konuşmalar, haberleşmeler var mı suyun altında?
Ekstra yardımcı işaretler var. Biz birazdan eğitim yapacağız. Bu eğitimde kullanacağımız işaretler. Okey problemden sonra ben, şu ben demek, sen demek. Bu beceriyi tekrar et demek. Eğer yanlış yaparsanız beceriyi tekrar etmenizi isteyebilirim. Beceriyi kesmenizi istersem de şu kes işareti. Eğer bir grupla dalıyorsanız biz genelde eğitimlerimizi birebir vermiyoruz. 3-4 kişilik gruplarla veriyoruz. Grubun altında, su altında dizilişini kol kola girin şeklinde şu işaretle de verebiliyoruz. Bunlar da yardımcı işaretlerimiz.
Peki suyun altında yapacağımız eğitimlerde neler var? Onları buradayken konuşalım mı? Suyun altında ilk söylediğinde anlayamayabilirim çünkü.
Evet. Şimdi 5 tane beceri yapacağız. Bunların ilki, suya giriyoruz. Zaten rahat bir şekilde ben sizi indireceğim. Dizüstü pozisyonda oturmanızı isteyeceğim. Bu da bu arada dizüstü pozisyonda Oturun işareti. Dizüstü pozisyonda oturduktan sonra ben karşınızda olacağım. Demonstrasyonları, becerileri önce ben yapıyorum. Sonrasında sizden istiyorum. Sizden isteme komutumda sen işareti. Şu şekilde sizden isteyeceğim. Ben beceriyi yaptıktan sonra siz yapacaksınız. Aynı anda kesinlikle yapmıyoruz. Birinci becerimiz regülatör tak çıkar. Ve herhangi bir şekilde arkadaşınızın eli çarpabilir, önünüzdeki body'nin paleti çarpabilir. Bu regülatör ağzınızdan çıkabilir. Regülatör ağzımızdan çıktığında dalışımızı bitirmemize gerek yok. Bu regülatörü tekrar suyun altında ağzımıza takıp içindeki suyu ve ağzımızın içindeki suyu temizleyebiliyoruz. İşlemi şu şekilde yapacağız. Komutumla beraber başlıyorum beceriye. Regülatörümü ağzımdan çıkarıyorum. Yavaş yavaş ağzımızdan bubble'ımızı veriyoruz. Baloncuğu çıkartıyoruz. Yani dışarı doğru ufak ufak nefes veriyoruz. Yaklaşık 3-4 saniye sonra tekrar regülatörümüzü ağzımıza takıyoruz. Regülatörümüzü ağzımıza taktıktan sonra ilk nefesimizi içimize çekmiyoruz. İlk nefesimizi dışarı veriyoruz. Yani taktım şeklinde üflüyorum. Üflediğimde şu alttaki egzoz valve'lerden hem ağzınızdaki su hem de regülatörün içindeki su dışarı çıkmış olacak. İkinci becerimiz purge butonuna basarak temizleme. Bu daha kolay bir yöntem. Yine aynı şekilde regülatörümüzü ağzımızdan çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra her zaman neydi? Nefes tutmuyoruz. Yavaş yavaş ağzımızdan nefesimizi verdik. 3-4 saniye sonra taktık. Bu sefer ilk nefesinizi dışarı vermenize gerek yok. Purge butonuna basarak da şu öndeki buton tüpten gelen havayı regülatörün ikinci kademesinin içine veriyor basınçlı bir şekilde. Bu hem regülatörün içindeki suyu temizliyor hem de basınçla beraber ağzınızdaki suyu temizlemiş oluyor.
Tamam, peki bunu kaybettiğimiz zaman bulabiliyor muyuz kolaylıkla? Suyun içinde elimizden <laughs> düşerse bir de.
Çok güzel soru. Bir sonraki becerimizde regülatör arama bulma becerisi. Bir şekilde çıktı regülatör ağzınızdan ve göz temasını kaybettiniz regülatörle. Sağ omuzumu birazcık öne doğru eğiyorum. Önce dizime kolumu süpürerek kalçama kadar çekiyorum. En sonunda tüpüme değiyor. Tüpüme değdikten sonra yukarı doğru kaldırdım. Şu yaklaşık 90 derecelik açıyla öne doğru süpürüyorum. Süpürdüğünüzde hava kaynağınızda mutlaka bulmuş olacaksınız. Çünkü kaçırma şansınız yok. Maskenin içinde dolan suyu suyun altında boşaltabiliyoruz. Gözleriniz kapanmadan yarısına geldiğinde duruyorsunuz. Durduktan sonra artık maskemin içinde yarısına kadar su var. Bu suyu tahliye etmem gerekiyor. Nasıl tahliye ediyorum? Birinci işlem, mutlaka ve mutlaka başımı biraz yukarı kaldırıyorum. İkincisi, regülatörümden, ağzımdan aldığım havayı mutlaka burnumdan vermem gerekiyor. Ağızdan aldığım havayı ağızdan verirsem maskenin içindeki suyu boşaltamam. Mutlaka burnumdan üflemek zorundayım. Kaldırdım başımı.
Ağzımdan nefesimi aldım. Ağzımdan aldığım nefesimi tam burnumdan verirken maskenin alt ucunu yine yarım santimle bir santim arası kaldırıyorum. Nefesimi verdim, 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 verdim. Nefes verme işlemim artık bitiyor. Biterken kapatmak zorundayım. Nefesinizi verip kestiniz nefesi. Maskenin alt ucu açık kalırsa tekrar içine su alabilir. Boşalttım, verdim. Tam nefes verme işlemim biterken maskenin alt ucunu kapatıyorum ve maskemin içindeki su temizlenmiş oluyor. Suyun altında bir şekilde havamız bitebilir. Her zaman 50 barda çıkıyoruz dedik ama dalgınlığımıza gelmiş olabilir. Bir şekilde havamız bitebilir. Havamız bittiğinde ilk yapacağımız şey, yanımızda tek başınıza zaten dalış yapamıyorsunuz. Yanınızda mutlaka buddy'niz olacak. Buddy'nizin hava kaynağını kullanmak. Bu işlemi nasıl yapıyorum? Kısa ve renksiz olan sizin ağzınızdaydı. Aşağıda anlatırken ağzınızda olan kısa ve renksiz. Bir de buddy'nize ait olan bir ikinci kademe daha var. Havam bitti işareti yapıyorum. Havam bitti işareti yaptıktan sonra size yaklaşıyorum. Yaklaştım. Bu altın üçgen dediğimiz noktada yedek hava kaynağımı buldum. Yedek hava kaynağımı bulduktan sonra kendi regülatörümü ağzımdan çıkarıyorum. Ağzımdan çıkardığım gibi hiçbir zaman suyun altında nefes tutmuyoruz. Her zaman ufak ufak nefesimi veriyorum. Nefesi verdikten sonra ikinci kademeyi ağzıma götürdüm. Tükenmiş olabilirim, nefesiniz bitti, size yaklaşırken ciğerlerimde nefes kalmamış olabilir. Onun için tercihen purge butonuna basarak temizliyorum. Purge butonuna basarak temizledim. Temizledikten sonra artık iyiyim. Regülatörüm ağzımda. İyi olduğumu size bir şekilde belirtmem gerekiyor. İyiyim işareti neydi? Okeyimizi veriyoruz. Tamam. Okeyi verdikten sonra bizim Roma tokalaşması dediğimiz bir tokalaşmamız var. Buddy'nize yanınızda olduğunu hissettirmeniz için böyle ufak tokalaşmalar değil, sağlam bir tutuşla buddy'nize yanında olduğunu hissettiriyorsunuz ve Roma tokamızı yapıyoruz. Roma tokasından sonra ne demiştik? Bu beceriyle suyun altında dolaşmamız standartlara aykırı, yavaş yavaş yukarı çıkmamız gerekiyor.
O zaman hazır mıyız suyun altına girmeye?
Hazırız. Hadi bakalım dalalım.
Hadi girelim. Ben çok heyecanlıyım. Artık köpek balıklarıyla bir araya gelmek ve onlarla birlikte yüzmek istiyorum.
Köpek balıklarıyla aynı akvaryumda olmak, çok yakınlarından geçmek hem ürkütücü hem heyecanlı ama kesinlikle denenmesi gereken bir deneyim.